Irak'ın kuzey bölgesinde yuvalanmış P K K terör unsurları ifadesi. Değerli milletvekilleri, Irak'ın kuzeyi neresi, Barzani kim diye bir soruyu sormamız lazım hep birlikte. Biliyorsunuz Başbakan, Sayın Başbakan bir konuşmasında, yani otuz Ekim iki bin yedi tarihinde aynen şöyle diyor. Barzani teröre yataklık yapıyor ve bunun uluslararası hukukta bir karşılığı var diyor. Bir, Birleşmiş Milletler nezdinde ya da uluslararası kuruluşlar nezdinde hangi girişimde bulundunuz? Birleşmiş Milletleri göreve davet ettiniz mi? Dünya beşten büyük dediniz mi? Birleşmiş Milletler'in meşruiyetini tartıştınız mı? Ama Mısır'a geldiğinde bunu yaptınız. Esma için ağladınız ama yirmili yaştaki çocukları konuşalım, terörü konuşalım, terörle mücadeleyi konuşalım diye meclisi topladığımızda Sayın Başbakan, Esma için ağlayan Başbakan bu meclise gelmedi. doksan yaşındaki Suudi kralının cenazesine de değil, taziyesine gitti. Barzani için teröre yataklık yapıyor diyorsunuz ama partinizin kongresine onur konuğu olarak davet ediyorsunuz. Dost ve kardeş Irak'ın toprak bütünlüğüne önem atfeden Türkiye. Tezkerede aynen bu cümleler var. Değerli arkadaşlarım, Irak'ın toprak bütünlüğünü bozan bir siyaseti siz izlemediniz mi? Amerikan askerleri postalla Irak'ta camide gezerken ehli sünnet sakalınızdan vazgeçip Amerikan tıraşı oldunuz. Türk askerinin başına çuval geçirildiğinde ne notası, müzik notası mı deyip parmakla çağrıldınız, beyzbol sopasıyla hizaya geçirildiniz. Biz bu sorunu çözdük dediniz. Terör sorununu çözdük. Nasıl çözdün diye sorduğumuzda on iki kanallı televizyon verdim, jimnastik saatini arttırdım, dostlarla görüşmesine imkan verdim dediniz. Çözdüyseniz bu tezkere niye? Barış mı doğru, tezkere mi doğru? Bir taraftan muhatap alıp görüşüyorsun, diğer taraftan diyorsun ki meclisten bana yetki ver, ben gereğini yapayım diyorsun. Burada bir devlet ciddiyeti yoktur. Değerli arkadaşlar, sayın milletvekilleri, terörle mücadeleye Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman destek olduk, destek olmaya da devam edeceğiz. Ama bir tiyatro oynuyorsunuz. Biz oyuncu değiliz, biz figüran değiliz. Bunları milletimizin bilmesini istiyoruz.